Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane gemi yapacağız. Sonra sonuna kadar gitmeye çalışacağız. O geminin sonunda da bir sürü elmas var. Altın falan işte. Bizim ama 8 tane şeyimiz var. Çok az yani. Hadi yapmaya başlayalım. Sandalyemizi koyalım. İşte. Bitti arkadaşlar. Şaka, daha bitmedi. Ama her şeyimiz bitti. Şöyle arkamızda da şöyle. Yok, koymadım ki daha. Şunu şöyle. Yani neyse. Böyle devam etmemiz gerekiyor. Size hepsini sil. Sil ya. Silinmiyor. Heh. Hop, hop, tamam. Havada duruyor. Şunu da silsek. Hop. Oha, havada duruyor. Bir başlat. Of, ya niye başlattım ben? Ya niye başlattım? Buna mı geçeceğim? Hayır. Niye başlattım? Ben niye başlattım? Adama bak ne yapmış. Bana bakın. Sandalyeye gidiyorum. Al. Al işte. Adam benim yerime gitmiş. Şimdi görürsün. <laughs> Niye? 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 Bana bir tane yardım etsene kardeş. Ben de sana yardım edeceğim. Bak. Bunu koyacağım. Tamam mı? Şimdi şunun üstüne çık, tamam mı? Çık. Evet. Oy. Gitmiyor ama bu. Gitmiyor. İş gitmiyor. Lan gitmiyor. Lan gidiyor. Yerimden kalktım, gidiyor. Gitme. Oh. Hep ben kalkınca gidiyor bu. Ya neden ya? Bak şimdi kalkayım. Kalktım. Bak gitmeye başlıyor. Gidemezsin. Benimsin. Sen benimsin. Hemen bin şuna. Şuna bin. Aha, gitme. Gel buraya. Oğlum öleceğim şurada. Al, öldüm. Kafam kaldı sadece. Kendimiz inşa etmemiz gerekiyor yani. Hadi. Ama ben bir şey yapamam. Ha. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Üf.
Ne? Ya ne ara bitiyor bu? Şuna bak. Sil. Kaç blok koyduğumu sayacağım. Sil, sil, sil. Hayır. Tamam. Şimdi 1, 2, 2 tane koydum. 3, 4, 5. 5 olmadı, orada 8 yazıyor. Ben şöyle motorumuzu koyduk. Koltuğu nereye koyacağız? Şuraya. <laughs> Ne biçim oldu? Şuna bakın. Şuraya da hazinemizi koyalım. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Ne çok komik oldu yani. Evet. Çok komik oldu. Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. O hazineyi alacağız. Hayır. Çarptık çarptık. Canım nasıl gidiyor? Oğlum, oğlum parmağım bile değmiyor. Saçım bile suya değmiyor. Hiçbirim su olmadı ki. 8 para veriyor sana ha. Bana ne sanası? Şunu bir açayım. Hadi. Güzel bir şey çıksın hadi. Hadi. Güzel bir şey bence. Bir tane daha şundan aç bu sefer. Ne çıktı? Oo iyi. Tamam, iyi şeyler çıkıyor. Bir tane de şundan al. Hop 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 hop. Tamam, iyi şeyler çıkıyor şu ana kadar. Ben paramı bitirmek istiyorum. Alamıyorum zaten lan. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle ikinci şeyimizi koymamız gerek. Tamam. 9 tane şeyimiz oldu. 9'dan 6'ya mı düştü? Şuna bakın arkadaşlar. 8'e düşüyor. Bak. Bakın. Koydum. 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 8 oldu, sonra şey oldu. 1, 2, 3. 3 tane koymuşsun. 9'dan 7, 9'dan 3 çıkar 6. Doğruymuş lan.
Biz en iyisi şeyimizi yapalım ya. Evet, gemimizi yapalım. Hadi. Aa, ne yapıyorsun ya? Lan nereye koyuyorsun? Galiba bu bozuldu arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar sakın bu oyuna girmeyin. Lan bu ne? Lan bu ne? Lan oğlum bu ne? Lan beni de taşısana. Lan beni de taşı, şuraya bir şey koyayım. <laughs> Şuraya şunu koy. Tamam, oturayım şuraya, beni de götür. Beni de götür. Evet. Woohoo. Oha, götürüyor. Götürüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Adam götürüyor beni. Nasıl olur? Götürüyor, götürüyor. Oha! Şu şeylerim de geliyor arkadan. Galiba sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. İlk kez gideceğim. Bir şey yazıyor. Bir şey yazıyor arkadaşlar. Bir okuyayım da. Ne yazıyor? Şuradan bakayım. Yazıyor. Atacağım. Atacağım mı sen mi yazdın? Yazmamıştır. Beni açacağım falan yazmamıştır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? He? Tamam. Bir kardeş hadi gitsene hadi. Hadi hızlı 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 hızlı. Senin gitmeni bekleyemem hadi. Çok yavaş gidiyor ya. Ben şey diyeyim, şeyimle gitseydim. Bu benim yerim mi? Bunları da mı çağıracak ki? Ya ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım burada. Kaç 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 şu an. Çok iyi yapmış adam. Götürüyor beni sonuna kadar. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Oh, ne oldu? Nereye geldik? Nereye geldik? Sen beni götürmeyecektin mi? Götürmedi. <laughs> Oo, bunlar da ne? Bunlar kim? Ya bunlar da nesi? Ne diyorum ya? Bunlar lan ne oluyor? Ha? <coughs> Lan! Lan! Ne oldu burada? Bu ne? Ne yazıyor burada? Emir kılar ama mavi alsın. Kral değil oğlum, ben kralım değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, ben mi kral yok, ben mi kralım yoksa Emir mi kral? Ben kralım yani. Şuna bak. Kafamda kral tacı bile yok benim. <laughs> Lan tek kaldım bu arada ben buradan. Tek tek kaldım arkadaşlar. Yardım edin ya, yardım edin. Tek kaldım burada. <laughs> Gözlerimden yaşlar akıyor. Şuna bakın. Adamı getirdiği yere bak. Şuna bak, adamın yeri orada. Ben nasıl oraya kadar gideceğim şimdi? Adam götürüyor. Beni de al, beni de al, beni de al. Olacak galiba. Gelmemi bekliyor. Ben nasıl şuraya çıkabilsem gelirim. Hop çık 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 çık. Çık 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 çık. Çıkabilsem gelirim. Şöyle zıplayayım mı? Ya öleceksin, öleceksin, öleceksin. Sonra tekrar yerinden doğacaksın. Yapma. Bence ölmek daha güzel. <laughs> Adam robotunu almış yine ya. Hep ben ölünce böyle şeyler oluyor. Hep ben ölünce, hep ben ölünce. Bizden bir sürü bir şeyimiz var. Biz de aynısını yaparız. Daha bacağını yapamadık. Bir de yaparım diyorum. Hemen şuradan şunu da alalım. Koyalım. Koy. Ne? Şunu sil. Koy. Koy. Koyduk. Tamam. Şimdi önümüze şunu koyduk mu? Arkamıza da şunu koyduk mu? Sonra bunları şöyle yapıp yapamadım. Bunu buraya koyduk mu?
Sonra bunu buraya koyduk mu? Sonra bunu buraya koyduk mu? Sonra bunu da buraya koyduk. O çok iyi oldu. Olamadı ya. Yapacağım şey olamadı. Şunun içine koyacaktım da. Bu da olur. Hemen başlatalım arkadaşlar. Evet ve başladı. Eve gidiyoruz. Hayır, ne yaptım? Ben ne yaptım? Hayır, kel kaldım. Şuna bak. Ben nereye gidiyor? Lan adamlarınkine bak, bir de beni de alın, beni de al, beni de al. Nerede o? O beni geçti. Kaldım burada. Git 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 gitmiyor. Niye çıktın? Kel kaldım. Kel kaldım. Taşların üstüne çıkacak, canımız gidiyor mu? Lan lan lan. Arkadaşlar yapamadık maalesef gemimizi. Hiçbir şeyim yoktu. Nasıl yapıyorsunuz, nasıl alıyorsunuz falan. Ah, yapamadım yani gemimi. Herkes yaptı, yapmış, gördünüz değil mi? Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atın. Like atın, abone olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Kapatacağım. Hemen kapatıyorum.